Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüler ve tabii ki en önemlisi dün akşamki reytingleri takdim ediyoruz. Maalesef reytinglerimizde yine düşüş yaşandı arkadaşlar. Herkesin sabırsızlıkla beklediği 37. bölüm reytingleri geçen haftaya oranda düştü. Bakalım önümüzdeki hafta reytingler nasıl olacak? Tabii ki fanlar bu duruma çok üzülüyor. Fakat dizimiz için final kararı yok arkadaşlar. Tabii ki herkes final olmaması için Fox TV ekranlarından izlemeli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.